Evet, merhaba arkadaşlar. Bir tane e, olasılık sorusu var. Bu soruyu nasıl çözebilirsiniz? Sizin farklı bir yönteminiz varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Peki ben burada nasıl başlarım? Ben şu şekilde başlarım burada. Öncelikle ne demiş? Eksi yirmi ile on kapalı aralığında rastgele alınmış iki reel sayının çarpımı negatif olma, negatif sayı olma olasılığı nedir? Arkadaşlar burada şunu unutmayın. X, Y ikilisi var elimizde. Bunlar şu, şu kartezyen çarpım olarak düşünürsek buranın birer elemanıdırlar arkadaşlar. Kapalı aralık diye. Şimdi ben bunu eksende gösterirsem eğer, dikkat ederseniz x'ler nerede değişiyor? Eksi yirmi ile artı on. Yani eksi yirmi artı on. Y'ler de aynı şekilde eksi yirmi ile artı on arasında değişmiyor mu? Eksi yirmi artı on. Şimdi bizden istenen alan nedir arkadaşlar? Şöyle yaparsak burasıdır. Şimdi tüm alan burasıdır. Peki bizden istenen şartlı alan nedir? Negatif sayı olma. Negatif olabilmesi için ya şurayı alırım. Çünkü burada negatif alıp burayı pozitif aldığım zaman çarptığımda ne oluyor? Negatif. Aynı şekilde buradan şurayı alabilirim. Bu, çünkü buradaki sayılar pozitif, buradaki sayılar negatif. Çarptığım zaman ne oluyor? Negatif oluyor. O zaman tüm alan nedir arkadaşlar? Tüm alan, tüm alan otuz çarpı otuzdan dokuz yüz çıkar mı? Tüm alan. otuz çarpı buranın uzunluğu otuz, yirmi burada, on burada. Aynı şekilde yirmi burada, on burada. otuz çarpı otuz tüm alan. Şartlı alanımız nedir? Burası değil mi? Yani bir şurayı yapalım. yirmi çarpı on. Şartlı alan yirmi çarpı on artı aynı şekilde burada da var. yirmi çarpı on. Ne oldu arkadaşlar burası? iki yüz artı iki yüzden dört yüz çıktı mı? dört yüz. E peki dört yüz çıktığı zaman ne yapıyoruz? Bizim olasılığımız ne oluyor bu durumda? Şöyle biraz yukarı kaydıralım. dört yüz çıktığında olasılığımız arkadaşlar tüm alanımız dokuz yüz. O zaman olasılık diyelim. Tüm alanımız e, dokuz yüz. İstenen alan dört yüz. Yani sadeleştirirsek dört bölü dokuz çıkar arkadaşlar. Bu şekilde buluyoruz. Demek ki negatif sayı olma olasılığı nedir? dört bölü dokuz olur. Arkadaşlar burada tekrar söylüyorum. Negatif olabilmesi için aralıklarımızı buradan seçiyorum. Ya burada burayla buranın çarpımını alırım ya burayla buranın çarpımını. E bunlar da karesel bir, daha doğrusu dikdörtgensel bir alan, alan oluşturuyor. Alan hesabı üzerinden olasılığı bulmuş oluyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.